Sayın Özel. Sayın Özel diyor ki bir yandan bu tartışmaları biz çekemezsin diyor. Diğer yandan böyle açıklaması var ama enteresan olan şu. Tartışmayı CHP medyası başlatıyor. Yani manşet atıyor, üzerine işte program yapılıyor, konuşuluyor. İşte Erdoğan şeriat girecek. En son Fikri Sağlar, işte Erdoğan'ı seçerseniz şeriat gelecek diye konuşanlardan biri diye aklımda kalmış. Ve enteresan bir şekilde mesela tam bu tartışma yürürken yürüyen merdivende bir sakallı cübbeli birisinin bir videosu bir anda düşüyor, sosyal medyada servis ediliyor. Yanından geçen genç kızın arkasından orayı bipleyerek vermek zorunda kaldı arkadaşlar. Ahlaksız ifadeler kullanıyor. İşte DH operasyonları yapılıyor. Böyle enteresan bir durum var memlekette. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Gerçekten memleketin böyle bir gündemi var mı yoksa suni gündem mi?
Ya şöyle, bu konuyu bugünden itibaren ele alırsak işin içinden çıkmak mümkün değil. Bu konu Türkiye'nin 150 yıllık sorunu. Zülfü Livaneli çıktı, harekat ordusundan mı olacaksınız, avcı taburlarından mı olacaksınız şeklinde bir şey ortaya koydu.
Doğru.
Devlet Bahçeli çok güzel ifade etti. Ne harekat ordusu vardır dedi, ne avcı taburları vardır, bir tane Türk Silahlı Kuvvetleri vardır.
Tam ifade. Aa, bravo. Nokta.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun dedi. Şimdi ben Zülfü Livaneli'nin bu konuşmayı yapmasını duygusal anlamda anlayabiliyorum. Duygusal anlamda. Çünkü İstanbul Belediyesi'nde çalgı çengi belediyeciliği önemli orandadır. Ve Zülfü Livaneli açısından bu açıklamaların yapılması zaruret kesbettiği için yapılmış olabilir. Tamam. Yanında Zülfü Livaneli bu açıklamaları yaptığında İmamoğlu
İmamoğlu var.
Alkış yapıyor.
Ekrem Bey alkışlıyor. Eğer Ekrem İmamoğlu ne avcı taburlarını, ne harekat ordusunu, ne Sandanski'yi, ne Kapetan Peço'yu biliyorsa ben ceket çıkartayım gideyim arkadaş.
Biliyorsa.
Net söylüyorum. Mikrofon tutuyorlar 4 tane İzmirli hanımefendiye. Ayol biz diyor İzmirliyiz diyor. Bizim yaşam tarzımız bir kere farklı diyor. Kütük koysanız kütüğe oy veririz diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden olsun yeter diyor.
Yes.
Ya hanımefendi, senin yaşamın falan farklı değil. Neden? Ya sabah kalkıyorsun, bayozla yumurtayı kahvaltıda yiyorsun. Afiyet olsun. Ben 1000 yıllık bir Egeli ailenin çocuğuyum yani. Tamam mı? Sonra gidiyorsunuz gün arkadaşlarınızla Alsancak'ta bir kafede oturup iki çay bir kahve içiyorsunuz. Akşam da eve geliyorsunuz. Herkes gibi iki kap yemeğinizi yiyip dizi izleyip uyuyorsunuz. Yani dedenizin babasından size miras, el yazması bir kütüphane falan kalmış değil. Aristokrat falan değilsiniz. Farklı bir şey yaşamıyorsunuz. Ama siz kendinizi bir yere konumlandırmışsınız. Çağdaşlık, modernlik, bilmem nelik içini doldurabilecek tanım düzeyinde cevap veremezler. Nedir çağdaş olmak? Nedir modernite?
Deyin, içini dolduracak iki cümle edemezler. Nereden biliyorum? Kardeşim yazlıklarda dolu var. Görüşüyorum ben hepsiyle. Kendisini sizin karşınızda tak diye çok özel ve müstesna bir yere konumlandırıyor. İki sualle içinin ne kadar boş olduğu ortaya çıkıyor yani. İki sual. Şimdi bu şey konusu da tabii harekat ordusu, avcı taburları falan o zamanlarda da vardı.
O zaman bu tartışmalar bilerek getiriliyor gündeme.
Yani sorsak şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na, Ekrem İmamoğlu'na kim Derviş Vahdeti? İngiliz istihbaratıyla olan bağlantısı ne? Yıldız Sarayı'nı kimler yağmaladı? Madem ikisini mukayese ediyoruz. Zülfü Livaneli de dedim ben burada harekat ordusunun bando mızıka takımına şey olsun yani.
Maestro.
Klarnet çalan birisi olsun mesela yani. Şimdi bunlar önemli. Biz bu konularla ilgili tartışmaları sevgili İbrahim 150 senedir yapıyoruz. 150 senedir. Bak bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan 1994 yılında İstanbul'a belediye reisi seçildiğinde Nevizade'nin kapanacağı, Beyoğlu'nun kapanacağı, İstiklal Caddesi'nin kapanacağı söyleniyordu. Bil bakalım Beyoğlu Belediyesi'ni 30 senedir kim yönetiyor?
Bravo.
AK Parti.
AK Parti ve onun öncülü olan parti.
Kadir Topbaş nereden geldi?
Nereden geldi yani? Ne Nevizade kapandı, ne Taksim Meydanı, ne İstiklal Caddesi. Neyin derdindesiniz yani? Ama hep aynı olgular üzerinden dolduruluyor. Git kardeşim ne içiyorsan iç, ne yiyorsan ye yani. Şimdi ülkede böyle bir gündem yok. Fakat kelime-i tevhid mahkeme konusu oluyor diyor Cumhurbaşkanı. Bak cehalet paçadan akıyor. Kelime-i tevhid üzerinden mahkeme konusu olabiliyorsa bir iş, sen kelime-i tevhidi günde 5 öğün duyuyorsun. Ezanı Muhammedi'de. Bir de şehadet ediyorsun. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah kelimesini şahitlik de ederek ezanı Muhammed'i de günde 5 öğün dinliyoruz. Git o zaman bunu da mahkemeye ver. Yani onun yazılı olduğu filamayı mahkemeye veriyorsan, şimdi 150 senedir aynı tarhana. Özgür Özel bir konu tartışılıyordu. 1400 yıl önceki Orta Çağ karanlığı dedi, çıktı işin içinden, hatırladın mı?
Bravo.
Evet.
Ne diyor? Biz önceden de bu işte yokuz, şimdi de bu işte yokuz diyor. Yani dini hassasiyeti var mı?
Çocuklara dini eğitim verilmesi konusunda.
Ha, Orta Çağ karanlığı.
Diyanet'in kreşleriyle ilgili.
Orta Çağ karanlığını Orta Doğu kavramı gibi, Orta Asya kavramı gibi Batılı koymuş. Batılı demiş ki Orta Doğu. Şimdi ben Lübnan'a bakıyorum. Lübnan senin nerende İbrahim?
Güneyimde.
Güneyinde.
İki adım önde.
Güneyinde. Ya kardeşim kim dedi Orta Doğu diye?
Nasıl? Nasıl oldu?
Benim güneyimde. Peki Orta Asya? Ya kardeşim 2000 yıllık Türkistan coğrafyası Orta Asya mı oldu yani?
Bravo. Bravo.
Ama Londra'da koymuş adam kıstası. Şimdi bu Orta Çağı da Dünya dönüyor sen ne dersen de deyip kellesini veren adamlar o orta çağın karanlığı olarak Avrupa'yı ortaya koymuşlar. Ama kıbleleri ve pusulaları hiçbir zaman için Ankara'yı ve Kabe'yi göstermeyen insanlar ısrarlı bir şekilde orta çağın karanlığı kavramını Türkiye'ye de deli gömleği gibi giydirmek istiyorlar. Buradan bizi dinleyenlere o orta çağda Avrupa karanlıklar içinde yaşarken Türkistan coğrafyasındaki Müslüman Türk alimlerinin ortaya koymuş olduklarını en güzel aydınlatan bir kitabı tavsiye etmek istiyorum. Kayıp Aydınlanma. Bir İngiliz entelektüel tarafından kaleme alınan Kayıp Aydınlanma'da orada İbn Sina ile efendime söyleyeyim çağdaşları arasında evrende bizden başka yerlerde hayat var mıdır şeyi güvercinlerin gagasına takılıp birbirlerine gönderiyorlar. Aradaki mesafe 400 kilometre. Bu tartışılıyor.
Mektuplaşıyorlar.
Tabii ki Avicenna diye bugün modern tıpta dahi tıbba girişin temel kavramı olarak İbn Sina hala öğretiliyor. Şimdi bunlar ortada sevgili İbrahim. Havanda su dövmeye gerek yok. Türkiye'nin ne bu kavramlarla ilgili bir sorunu vardır ne de vatandaşın bu konularla ilgili bir sorunu vardır. Belediye seçimlerine gidiyoruz. Ne diyor vaat ediyorsun diyor yine Etimesgut'taki Yeşilçam artistine. Mutluluk ve diyor huzur vaat ediyorum.
Kafi.
Ya kardeşim insanların çöpünü toplayacaksınız ya. Biraz da bu işlere talip olun yani.